İyi geçmedi.
Nasıl bir yıldı? Ne, ne, neyi geçmedi mesela? Ne olmadı?
Hiçbir şey geçmedi. Zamlardan başka bir şey görmedik ki. Millet pandemiyle karışık. Millet çok zahmet çekti yani. E bu sabah gene zam geldi şeye. Benzine, mazota. İyi geçmedi benim için.
iki bin yirmi ikiden ne beklersin?
İşte önce sağlık, mutluluk. İnşallah bu iki bin birde yaşadığımızı yaşamayız.
Hiç de bir beklentimiz yok.
Heh.
Vallahi beklenti bekleye bekleye zaten hiçbir şeyimiz olmadı.
Her, her yıl olduğu gibi.
Beklentimiz yok.
Nasıl bir yıl? Heh, siz söyleyin.
Bu seneden ne bekledik, ne gördük? Bu yıl ne göreceğiz bilmiyoruz da.
Kötü bir yıl mı geçirdik?
Kötü bir yıl geçirdik. İnşallah iyi yıllara.
Kötü bir iki yıl geçirdik, bir yıl değil.
Sağlıkla. Sağlıkla, mutlulukla inşallah yeni yıllara. Ucuzlukla.
Nasıl yıl bekleyeyim? Ucuzluk bekleyeyim oğlum. Sağlık, sıhhat, ucuzluk olsun. Çok pahalılık. Geçimler çok zor.
Yani masraflar çok.
Masraflar çok, pahalılık çok yani hiç.
Masraflara yetişemiyoruz.
Bak ben altmış yedi yaşındayım. Çok pahalı. Her gün zam. Her gün zam, markete git, her gün zam.
Daha önce böyle olmuş muydu?
Yok, yok, yok.
Bu kadarını hiç
Hiç böyle olmazdı oğlum. Ay, altı ayda bir zam gelirdi şimdi. Her gün, her gün.
düzelme oldu mu fiyatlarda?
Yok, daha görmedik bilemem. Hiç daha görmedik.
Hiçbir şey düzelmedi abi.
Düştüğünü görmedik yani.
Mazot aynı.
Hiç görmedik oğlum, bilmem. Allah yardımcımız olsun.
Bayağı pahalı.
Hastanemizde ilk önce doktorlar yok oğlum. İlk önce bak kaymakamımız bunu görsün. Edirne'den haftada iki kere iki gün doktor geliyor. Olmuyor ki böyle. Ben eski hastanede üç dört tane doktor oluyordu. Göz doktoru olsun, kulak doktoru. Şimdi doktor yok.
Doktorsuzluk var.
Bir ay randevu alayım, bir ay bekleyeyim. Vermiyorlar zaten ürolojiye, kulak doktoruna randevu da yok. Gideceğim haftada iki gün, ne bileceğim ben ne günü geleceğini.
Çok acı çektim, babacığımı kaybettim.
Allah rahmet eylesin.
Ee, bilmiyorum, seneye inşallah güzel günleri görürüz inşallah. Bilmiyorum artık. Herkese iyi yıllar diliyorum. Mutlu olsunlar. Huzur içinde yaşasınlar. Şu hastalıktan kurtulalım. Sağlık diliyorum herkese.
Vallahi iki bin yirmi ikiden önce sağlık bekliyoruz. Ondan sonra mutlu mutlu, güzel güzel evlatlarımızla, annemizle, babamızla sağlık bekliyoruz tekrardan. Huzur bekliyoruz. Kavga olmasın artık. Çocuklarımız, hepimiz. Vallahi ne bileyim, en güzeli sağlık ya. Ben önce onu söylüyorum.
Önce zaten sağlığın kıymeti abi.
Evet, sağlığın kıymetini bileceğiz.
İki senedir pandemi var.
Para da lazım. Yani <laughs> parasız da olmuyor. Parasız artık sağlık da olmuyor. Ee, yılbaşı bileti bize çıksın. <laughs> Bir de diyorlar yılbaşı bileti çıkınca ne yapacaksın? Yardım edeceğim. Önce kendimize yardım edeceğiz. Yalan yok. Ondan sonra tabii yardıma ihtiyacı olanları da görürüz yani. Akrabamız çok çıkmasın.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Tamam. Ben teşekkür ederim. Siz de, siz ne bekliyorsunuz?
Huzur, sağlık, mutluluk. Yeterli, kafi.
Nasıl bir iki bin yirmi bir yılı geçti peki? Geçtiğimiz sene nasıldı?
İyiydi, çok üzüldük aslında. Yani hem sağlık açısından çok üzüldük, hem insanlar açısından çok üzüldük. Hayvanlar da aynı şekilde. Belki iki bin iki daha huzurlu, daha mutlu geçer. Daha fazla insanlar birbirlerine, hayvanlara daha sadık olurlar. Hani hayvanlar sadıktır dediğimiz gibi insanlar da hayvanlara sadık olsalar ve çevredeki insanlar birbirlerine biraz daha medeniyetli davransalar her şey daha güzel olacak ve iki bin yirmi ikide inşallah bize onu verir.
Beklentimiz masraflar düşsün bari. Yani maliyetler düştüğü zaman belki bir şeyler çıkarırız.
Ama düşmeden.
Düşmeden hiçbir şey olmaz abi. elli milyon liraya gittiğimiz Malkara'ya şu an yüz lira yetmiyor arabaya yani.
Çok kötü geçti. İnşallah bu yıl daha iyi geçer. Umudumuz o yani.
Ne oldu mesela iki bin yirmi birde ne kötü geçti? Ekonomik.
Ekonomik tabii ki kötü geçti. Ama hastalık nedeniyle çok işler durgun oldu. Yani birçok kötü olaylar da yaşadı herkes. İnşallah bu yıl daha iyi geçer kardeşim.
Yeni yıldan umut var mı peki? İnşallah diyor.
İnşallah Allah'ın izniyle daha iyi bir sene geçiririz. Allah yardımcımız olsun kardeşim.
Sağlıklı, bol kazançlı yıllar bekliyoruz. Bu yıl da iyiydi çok şükür halimize.
İyi miydi bu sene?
Evet, güzeldi her şey.
Nasıldı mesela?
Eee, verimliydi. Topraklarımız güzel verim verdi. Yani kazancımız. Allah gelecek seneden de ümitliyiz.
İnşallah.
İnşallah.
Kazanca dönüştü mü peki bu hasatlardaki verimlilik? Nasıl oldu?
Vallahi biz dönüştürmeye çalışıyoruz. Buzhanemiz olduğu için meyveleri koyduk. Alıp alıp satıyoruz. Yani bizim kendimi görüyorum sadece.
Hem
<laughs> Bilmem başkalarını. Öyle.
komşular nasıl mesela sizin?
Komşular Çamlıcalıyım ben, hiç kimse uğraşmıyor bu işte.
Ha.
Yani onlar e, yaşlı kesim çok zaten tarlalarını veriyorlar çelte. Bizim beş dönüm sebze, beş dönüm de meyve bahçemiz var.
Güzel.
Çok şükür onlarla geçiniyoruz. Biraz ucuzluk olsun, mazot, gübre, onlar bizi mahvediyor. Öyle yani indirim bekliyoruz onlardan.
Özel.
Hani iki bin yirmi ikiden de bir şey beklemiyorum artı olarak.
Neden?
İhtiyacım yok.
Güzel.
Onun için.
Hani iki bin yirmi bir aynen devam etsin mi böyle? O mu?
Etsin canım. Hani bu insanlar için bu hastalıklar iyi, güzel. Hani Allah daha fazla versin bu hastalığı ki insanlar değerini anlasın. Yaşamalarının, canlarının değerini anlasınlar. Ona göre önlemlerini alsınlar. Bence iki bin yirmi ikide bu şekilde devam etsin yani.
Yani hayatın önemini mi anlamalıyız aslında?
Evet, hayatın önemini anlasınlar, değerini anlasınlar.
Onu mu unutmuşuz mu? Şimdi nasıllar mesela? İki senedir pandemi var.
İki senedir pandemi var.
Anlayabildiler mi?
Ben Çorlu'da yaşıyorum. Hani şöyle insanlara bakıyorum.
Hani hiçbir şey yokmuş gibi. Çok fazla boş, hani çıkar meselelerinde birbirlerine nasıl dolandıracağını düşünen insanlar var. Hani gerektiği gibi yaşanması gerekirken böyle kötü şeylerle yaşıyoruz.
İyi geçmedi. Hastalık, gençlerin önleri kapalıydı. İnşallah iki bin yirmi iki yıl ilk evvela gençlerimizin önüne aydınlık etsin, sağlık, sıhhat versin. Herkese hayırlı işler ihsan eylesin. İnşallah iyi bir yıl geçmesini dile-, dilerim.
İyi bir yıl geçirdik. İnşallah daha da iyi olur. Herkes için çok fena değildi. İnşallah daha iyi olur. En başta sağlık, huzur, bol para herkese diliyorum. Hayırlı iyi yıllar herkese.
İnşallah iki bin yirmi iki hayırlı uğurlu olur. Sağlığım düzelir. Gene eski şeylerime dönerim, eski el işlerime dönerim. Yani başka ne, arkadaşımın da çok iyi yıl geçirmesini istiyorum. Ailemin, çocuklarımın.
Önce sağlık versin, bu pandemiyi başımızdan def etsin. Başka da bir şey diyeceğim yok.
Geçirdiğimizde geçelim de e, güzel, mutluluk, sağlık dolu bir yıl bekliyorum. En önemlisi o.
Önemli olan sağlık.
Evet. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Size de sorsam nasıl bir yıl geçirdi?
Sormasanız daha iyi olur. Dedemi kaybettiğim için pek güzel bir yılım olmadı o yüzden. Ama herkese sağlık, mutluluk inşallah. Yeni yılda umudumuz yüksek. İnşallah daha güzel yıllarımız olur. Mutlu yıllar herkese.
Mutlu, sağlıklı, huzurlu, hastalıksız güzel günler bekliyoruz.
İşte bu Covid yüzünden biraz sıkıntılı geçti. E, maddi olarak da biraz sıkıntılı geçti ama inşallah iki bin ikide, yirmi ikide daha güzel, daha iyi, daha geleceğimizi yani e, bu e, iyi olmasını istiyoruz. E, barış istiyoruz, bereketimizi istiyoruz, rızkımızın bol olmasını istiyoruz. Şu hastalığın bir an önce geçip gitmesini, bitmesini istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz.
Beklentiler yüksek ama önce sağlık.
İlk önce sağlık. İlk önce şu Covid'i bir e, bitirmemiz gerekiyor. İnşallah daha güzel günler nasip olur.